Arkadaşlar şimdi size şeyimi tanıtacağım. Oyunlarım. Brawl Stars'ım var. Şimdi bu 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 videoya bir like'tan fazla gelir, fazla like gelirse şey bütün oyunlarımı oynayacağım. Ama bir like gelirse maalesef oynamayacağım. Bunlar var. Ice Scream üç, Ice Scream dört. Sizinle oynamak isterim. <coughs> İnşallah reklam gelmez ya. Bu arada like atmayı unutmayın. Ghost Mode'da oynadığımız için hiçbir şey olmaz. Şuna gıcık oluyorum ya. Hem böyle oluyor ya. Şimdi tableti dam diye bir atacağım, görecek.
Neden? Dunya no.
Niye basılmıyor? Ya İlla böyle yapmamı mı istiyorsun? Hı. Ghost modundayız değil mi? Evet. Hmm. Reklamına başlayayım bence. Geç. <laughs> Ben bunu bir kere Ghost modunda oynamıştım ya. Ay tövbe tövbe estağfurullah. Bench ranch. Bench ranch. Selamun aleyküm ya.
Ben niye burada açmıyorsunuz da böyle kilitliyorsun? Sanki ben açamayacağım burayı. Bebe. Cici bebe. Yer. Ben sana ice cream getireyim mi? Tipe bak hele tipe bak. Sen görürsün şimdi arkadaşlarımın kilitlemek nasıl olmuş. Al sana. Buradan gidelim ben. Baksana yavrum. Uy. Ben seni gitmeden önce bayıltabilirim. Ah bebe ne oldu sana? Ben yapmadım seni. Bebe. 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 Aman boş ver. Sanki iyi biriydi. Ah tuvalete geldik. Ellerimizi yıkamayalım. Tuvalete git. Kimse var mı? Yok. Kimse var mı? Yok. Kimse var mı? Yok. Anladık. Hiç kimse yok. Tuvalete de girmeyeceğim. Tuvaletim kaçtı. Ya geç. Selamünaleyküm. Bu ne ya? İki de böyle oluyor değil mi arkadaşlar? <coughs> Ghost modundayız abi. Reklam mı? Aa, şu reklam gelince hele çok gıcık oluyorum. Çık. Sinir oluyorum, sinir. Kapat. Hepsini kapattık. Gene gidiyoruz. Hop. Hele senin açılmanı hiç beklemek istemiyorum. Oh. Hani arkadaşlar böyle oyun açılmaz ya. Sonra tam açılırken siz çıkarsınız. Gıcık oluyorum. Ortaköy tekel ne alaka? Ben oraya mı gideceğim ya? Sarı dolar yiyeceğiz biraz. Başlayalım, Ghost modundayız anladık.
Bizim bebek gene geldi bizimki. Böyle açamıyorsunuz değil mi? Bilmeyenler için söylüyorum. Hay ben senin reklamına başlayayım ya. <coughs> Böyle açamıyoruz. Bench. Bence. Bench. Anahtar dönüşü wrench geldi. Look. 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 Selamun aleyküm bebe. Belki de çıkamam. Selamun aleyküm. Ben bir de bir şey fark ettim. Anne yazıyorum. Bu burada biri var. Yazıyor herhalde. <clears throat> Çık, ben gideceğim oraya. Ay çok özür dilerim. Ah, ah, ah. Ne oldu? Ay benim suçum değil ama bu. Arkadaşlarım sizi bir türlü kurtaracağım. Ağlamayın tamam. Sana yemek getireceğim. Ve seni açacağım. Sana yemek getirmeyeceğim. Dondurma getireceğim ve açacağım. Ağlama yavrum. Beni de ağlatma. Sen zaten maşallah. Seni şişirip öldürürsün. Burayı bozuyorum. Çünkü çok seviyorum bozmayı. E aç aç. Aha tuvalete geldik. Ellerimizi yıkamayalım.